Merhabalar sevgili İkizler Burcu dostlarım, hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Sevgili İkizler Burçları, bugün sizin için kahve falı bakmak istiyorum. Şöyle genel olarak bir kahve falı bakacağım. Ama öncelikle şöyle anlık enerjilere bakmak istiyorum. Enerji kartlarımı seçtim o yüzden sizin için. Bir anlık enerji okuması yapalım. Sonra da kahve falınıza bakalım sevgili İkizler Burçları. Ben yakın süreçlere niyet aldım ama tabii ki gördüklerimi sizinle paylaşacağım genel anlamda. Evet, şöyle fincanımı öncelikle şimdilik şöyle bir kenara alıyorum. Ve ilk olarak enerji kartlarımla sevgili İkizler Burçları anlık enerjilerde sizin için kartlarımız neler söyler ona bakıyorum. Ve şöyle başlayalım. Evet, ilk kartımız arkadaşlar finansal sıkıntılar. Bu ara anlık enerjide belli ki hayatınızda maddi anlamda sıkıntılar oldukça yüksek olabilir. Gündeminizde maddi konular olabilir. Bunlar hem ya maddi sıkıntılar da olabilir. Maddi konularla ilgili bir takım işte gelişmeler veya işte planladığınız durumlarda olabilir. Özellikle gündeminizde maddiyatın olduğuna işaret ediyor arkadaşlar. İkinci kartımız ise daha çok kendinizle ilgili içe dönük bir duygu durumu içerisinde olduğunuzu, hatta bazen o sıkıntılardan bir kaçış yapmaya çalıştığınızı, yani artık çözemiyorum, işte toparlayamıyorum, şöyle kendi içime dönmek istiyorum, iç huzurumu bulmak istiyorum, bazı problemleri çözemediğimi düşünüyorum deyip belki bir kaçış enerjisi, ama bu kaçış tabii ki kendi yüreğinize, kalbinize, özünüze bir kaçış gibi arkadaşlar, bu şekilde yorumlanabilir. Ve son kartımız diyor ki strateji, yine anlık enerjilerde aslında sizin böyle bir kaçış enerjisinden sonra hayatınızda işte sıkıntılarınızla ilgili bir takım stratejiler belirleyeceğinizi de gösteriyor. Bu şekilde akıyor enerjiler, bu şekilde ilerliyor hayatınızda. Evet, şöyle kartlarımızı yorumladık. Sevgili İkizler Burçları, şöyle fincanımızı alalım mı şimdi? Dilekler tutuldu mu arkadaşlar? Hazır mısınız? Fincanınıza odaklanın. İyi olan, güzel olan ne varsa alın, kabul edin diyorum şimdiden. Ve neyse haliniz o çıksın falınız diyerek şöyle fincanımı açıyorum İkizler Burçları için. Sevgili İkizler Burçları, evet arkadaşlar, fincanınıza bir göz atın sizler de.
Ben de fincanınızı yorumlamaya başlıyorum. Şimdi evet arkadaşlar, çok güçlü bir durum varmış yakın geçmişte. Bakın ya maddi olarak ya iş olarak ya da çok mutluydunuz. Bir şey sizin için gerçekten güçlü ve mutluluk enerjisindeydi. Fakat bir düşüş yaşamışsınız. Yani biraz sıkıntı yaşadığınız bir dönem. Bu ara sizin özellikle bu sıkıntıya düşmenizi bekleyen insanların da gözü üzerinizde. 2 ya da 3 kişi var. Şu yaşadığınız düşüşü, şu yaşadığınız sıkıntılı süreci evet izliyorlar, gözlemliyorlar. Biraz böyle bu da size aslında kötü hissettiriyor. Ama şunu söyleyebilirim ki daha da güçlenerek ayağa kalkacaksınız. Bunu siz de biliyorsunuz zaten. Yani şu yaşadığınız duruma çok kafanızı takmayın arkadaşlar. Siz bunu geçici bir süreç olarak yaşadığınızı biliyorsunuz zaten. Bu 2 ya da 3 kişi dediğim insanlar da sizi evet gözlemliyorlar. Bu durumunuza belki seviniyorlar ama yakındır, yakındır. Güçlü bir şekilde ayağa kalkışınızla onların da sevinci bitecek. Ve bunu zaten hayatınızda bu tekerrür ediyor olabilir bakın. Yani siz özellikle kıskanç gözler üzerinizdeyken çabalayan insanlarsınız. Bir iş başarısı yapıyorsunuz, hep böyle birileri bir rakip görüyor, birileri ayağınızı kaydırmaya çalışıyor, birileri sizinle uğraşıyor. Veya işte bir ilişkiniz var, güzel giden bir durumunuz var. Bir gözler üstünüzde oluyor, herkesin bir size karşı bir negatif enerjisini hissediyorsunuz. Hep böyle bir olumsuzluklar, bir negatiflikler içerisinde yaşıyorsunuz bazı şeyleri. Buna da artık biraz alışmış olmanız lazım. Yani tabii ki güzel bir şey değil ama bir miktar bu konuyla ilgili artık biraz daha alıştınız arkadaşlar. Gözleri hep üzerinizde görmeye, ama sizi başarı bekliyor diyebilirim. Bakın burada birine çok kızdığınızı görüyorum. Kızdığınız insan, bakın siz birine kızıyorsunuz arkadaşlar ama bu kişi sizinle uğraşan birisi ya da size karşı demeyeyim de kendi hayatını karmakarışık bir hale getirmiş bir insan. Ailenizden biri olabilir, arkadaş çevrenizden biri olabilir, yakınlarınızdan biri olabilir. Ona kızıyorsunuz. Neden böyle yapıyorsun? Neden görmüyorsun? Neden kendini düzeltmiyorsun, toparlamıyorsun? Bunları çok söylüyorsunuz ama karşı taraf, bakın bir boşluk var içinde.
Anlamıyor sizi arkadaşlar, duymuyor. Bazen her söylediğimiz her zaman duyulmayabiliyor. Ve karşınızdaki insanı defalarca uyarmanıza rağmen bir sıkıntı yaşıyor. Bakın burada sevdiğiniz bir insan ve siz onu uyarıyorsunuz. Bak böyle yapma, bir sıkıntı olacak, başına bir durum gelecek, bir iş gelecek. Ne kadar uyarsanız da olmuyor. Ve bu insan o sıkıntıyla yüzleşecek arkadaşlar. Yüzleştikten sonra size gelecek ve diyecek ki sen haklıymışsın. Gerçekten de beni uyarmışsın. Gerçekten de ben seni dinleseymişim keşke. Ama keşkeler için geç mi kalıyor? Maalesef biraz geç kalıyor. Ama bu çok büyük bir zarar değil. Ama sonuçta kendisini artık birazcık daha olumlu, artık birazcık daha güçlü bir bilince eriştirecek bir şey. Bazen böyle durumlar yaşanabiliyor arkadaşlar. Kişi yaşamadan, yüzleşmeden anlayamıyor. Yani öyle bir durum. Şimdi bakın düşünceleriniz, fikirleriniz var. Anlatmak istiyorsunuz. Ailenize mi? İş arkadaşlarınıza mı? Şöyle bir şey görüyorum size. Öyle fikirlerim var ki beni dinlemeniz lazım. Bakın burada konuşmak istediğiniz ve fikirlerinizi dile getirmek istediğinizi gösteriyor. Bunları konuşacaksınız, merak etmeyin. Söyleyeceksiniz yavaş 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 içinizdekileri söyleyeceksiniz. Fikirlerinizi, yeni fikirlerinizi söyleyeceksiniz ve gerçekten sizi dinleyen insanlar şanslıdır. Onu da söyleyeyim sevgili ikizler burçları. Geçmişte bir üzüntü bırakmışsınız. Ama bitmiş artık, o üzüntü geride kalıyor. Hani sizde ben şöyle görüyorum. Üzüldüm mü? Üzüldüm. Tamam. Bir ayrılık mı yaşandı ya da bir kötü bir şey mi yaşandı? Üzüldüm mü? Tamam, üzüldüm. Dibine kadar üzüldüm. Sonuna kadar üzüldüm ama bitti. Artık üzülme zamanı bitti. Şimdi yeniden başlama zamanı. Yeniden her şeyi toparlama zamanı sevgili ikizler burçları. İçinizde bir ferahlık, içinizde bir sevinç var. Düşünseniz arkadaşlar, yalancı insanları, negatif enerjide olan insanları hayatınızdan çıkartmışsınız. Olaya bir de iyi tarafından bakın. Sizin enerjinizi aşağı çeken insanları hayatınızdan çıkartmışsınız. Bu kötü bir şey mi? Bence bu asla kötü bir şey değil. Bunu tekrar tekrar düşünün sevgili ikizler burçları. Evet, şöyle tabağımıza da bakalım arkadaşlar. Bakın burada şimdi hane içi bir sıkıntıyı yansıtıyor. Aile içi, hane içi bir sıkıntı. Ama bir dedikodular dışarıdan iki kişinin hane ile ilgili dedikodusu. Biri kadın, biri erkek. Bu kadar mı konuşulur, bu kadar mı laf söz edilir? Bu iki kişi kendi hayatını bırakmış, sizin hanenizin içini konuşuyor.
Yani bunu biliyorsunuz. Bununla yüzleşmişsiniz. Hatta bunu belki de söylediniz ama hala aynı şekilde devam ediyor durumlar. Bakın burada sizin bir sıkıntı almadığınızı görüyorum ama haneye olacak bir yenilik var. Onu hani sanki biraz gizlemeye çalışıyorsunuz. Bir şey alacaksınız da. Güzel bir şey alacaksınız. Maddiyat da yüksek bir şey. Onu da hani çok böyle belli etmek istemiyorsunuz. Bu iki kişi özellikle onlardan gizlemek istiyorsunuz da. Yani nereye kadar gizleyeceksiniz arkadaşlar? Belki ilk başta biraz gizleyeceksiniz. Bu arada arkadaşlar var var. Kem gözlü insan çok etrafınızda. Gerçekten buna rağmen de bir yükseliş yapmışsınız ki. Hatta devam ediyor. Bakın yıldızınız parlıyor. Hani böyle yolu açık insanlar vardır. Böyle çok engelleri yoktur. Yükselirler. Yani onlara birileri yardım eder, birileri destek olur. Ama sizin öyle değil. Hep tek başınıza, hep tek başınıza bir mücadele. İki kişiye çok üzülüyorsunuz ama sıkıntılı iki kişi var. Akraba çevresinden gördüm. İki erkek. Onlara çok üzülüyorsunuz arkadaşlar. Bir problemleri var onların. Çözecekler, çözülecek. Onların bir kağıtla evraklı konuları vardı. Onlarla ilgili güzel bir haber alacaksınız siz. Bir ferahlık gelecek yani böyle 6-7 zaman. 6-7 hafta, 6-7 ay olabilir. Onların ferahlığı size de yansıyor. Yani siz de seviniyorsunuz. Hane içinde mutluluk var, sevinç var. Yeni tanıştığınız biri var mı sevgili ikizler burçlara? Birinin aklında acayip kalmışsınız ve sizi etkilemeye çalışıyor ya da biriyle tanışacaksınız ama nasıl etkilemeye çalışıyor? Yani ne yapsam da etkilesem, ne yapsam da onun dikkatini çeksem filan diye düşünüyor arkadaşlar bu kişi. Çok böyle cazibeli biri, yani nasıl desem öyle geliyor size yani. Acayip böyle etkileniyor olabilirsiniz ondan. Ve bu kişi de sizi aynı şekilde etkiliyor. Sizden de etkileniyor ama farkında değil yani sizi etkilediğini. O diyor ki ben acaba onun dikkatini nasıl çekebilirim, ne yapabilirim? O kadar düşünüyor ki. Arkadaşlar bir kafasında kuran bir insan var, ona dikkat edin, olur mu? Yani sizin partneriniz, sevdiğiniz biri, yani biri var da eğer bakın böyle birisi varsa şu anda böyle çok kafasında kuran birisi. Yani bu kişiye belki birkaç kez konuşmanız gerekecek. Baktınız ki aynı şekilde devam ediyor, ondan uzaklaşmak isteyeceksiniz. Sizin söylediğiniz değil de kendi inandıklarına inanıyor, ona odaklanıyor sevdiğiniz insan. Bir de artık kimseye açıklama yapmak istemiyorsunuz arkadaşlar. Yani birilerine açıklama yapayım, birilerine kendimi anlatayım. Hiç o modda değilsiniz yani haklı olarak. Evet, genel manada güzel. Kendinizi böyle ferah bir zemine taşıyorsunuz. Teşekkürler beni izlediğiniz için. Kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere, hoşça kalın.